Selamlar arkadaşlar. Erdem'in yolladığı acil yayınlarından güzel bir soruyu beraber yorumlamaya çalışalım. Şimdi soru ilk bakışta, ilk okuduğumuzda algımızla oynayan, ezberimizi bozan tarzda bir soru ama inanın bana çok çok sıkıntılı bir soru değil. Ama şunu da söylemek lazım, tam Ö S Y M tarzı bir soru arkadaşlar. Yani gelirse sınavın seçici sorularından biri olur. Lütfen dikkatle izleyelim. Sonrasında da ben benzer mantıkta bir soruyu size ödev olarak bırakacağım. Soru şu şekilde: bir hareketlinin hızının t zamanına göre fonksiyonu V T'dir ve bu hareketli üç dört zaman aralığında yirmi birim yol almıştır. V T artan, sürekli ve pozitif değerli bir fonksiyon olduğuna göre bu ifadenin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç olabilir diyor. Şimdi soruda yol var, hız var, zaman var. Benim aklıma türevin fiziksel yorumu geldi arkadaşlar. Biz ne biliyoruz türevden? Yolun birinci türevi bize neyi veriyordu? Hızı veriyordu. Hızın birinci türevi de bize neyi veriyordu? İvmeyi veriyordu. Şimdi bunu tersten düşünürsem V T D T integralinin değeri bana neyi verecek arkadaşlar? Yolu verecek. Neden yolu verecek? Çünkü V T yerine ben ne yazabilirim? S türev T yazabilirim. O da dışarı S T olarak çıkar. Benzer şekilde eğer soruda ivme verilseydi bunun integrali de bana neyi verecekti? Hızı verecekti diyebilirim. Eğer belli bir zaman aralığında konuşuyorsak, mesela A B zaman aralığında konuşuyorsak arkadaşlar, A'dan B'ye kadar V T D T demek şu demekti. A'dan B'ye kadar S türev T D T demekti. Bu da dışarı S T olarak çıktı. A'dan B'ye kadar, yani S B eksi S A demekti. Bu ne demektir? B anındaki konumumla A anındaki konumum arasındaki uzaklık demektir. Bakın soruda şöyle bir şey demiş. üç dört zaman aralığında yirmi birim yol aldım. Yani aslında şunu demek istiyor arkadaşlar. S dört dört anındaki konumumla üç anındaki konumumun arasındaki uzaklık yirmi birim demek istiyor. Ben bunu integralle nasıl ifade edebilirim? üçten dörde kadar S türev T D T olarak ifade edebilirim. S türevde hız demekti. Yani üçten dörde kadar V T D T integraliyle ifade edebilirim. O halde soruda bize neyi vermiş? üçten dörde kadar V T D T integralinin değerinin yirmi birim olduğunu vermiş. Şimdi bu integralin değerinin yirmi olduğunu bulduk. Bakın bizden neyi istiyor? V üç, V üç artı bir bölü on, V üç artı dokuz bölü ona kadar giden bir toplam istiyor. Şimdi benim elimde bir tane belirli integral var. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Alanla yorumlamayı düşünüyorum. Bakın V fonksiyonu ile ilgili bazı bilgiler var. Artan, sürekli ve pozitif değerli. Pozitif değerli ne demekti? Sürekli x ekseninin üstünde kalıyor demekti. Bakın afaki şöyle bir grafik çizebiliriz arkadaşlar. X ekseninin üzerinde kalıyor ve sürekli artan bir fonksiyon. Burası hız, burası da zaman. Hız zaman grafiğini çizmiş olduk. Bakın şurayı üç alalım. Dolayısıyla şu değer ne olacaktır? V üç olacaktır. Şurayı üç artı bir bölü on alalım. Burası ne oldu? V üç artı bir bölü on oldu. Bu şekilde devam ediyorum. Nereye kadar devam ediyorum? dokuz bölü ona kadar. Bakın şurası üç artı sekiz bölü on olsun. Şurası da üç artı dokuz bölü on olsun arkadaşlar. üç artı dokuz bölü on olsun. Şu değerimizde, yani bu noktanın ordinatı da V ne oluyor? üç artı dokuz bölü on oluyor. Burası da V üç artı sekiz bölü ondu. Şimdi ben şu işaretlediğim noktaların ordinatını istiyorum ama arkadaşlar ben V fonksiyonunu bilmiyorum. Fakat elimde bir belirli integral var. Bakın bu belirli integral bana neyi anlatıyor arkadaşlar? üçten dörde kadar. Bakın dört de şurası olsun. üçten dörde kadar V fonksiyonunun x ekseniyle, yani t ekseniyle yaptığı kapalı bölgenin alanını anlatıyor. Bakın şurayı anlatıyor değil mi? Şu kırmızıyla çerçevelediğim bölgenin alanından bahsediyor. Bakın bu alan yirmiye eşitmiş. E şimdi bu alandan bahsettiğine göre benim aklıma hemen Riemann toplamı geldi. Hatta Riemann alt toplamı geldi. Dikdörtgenler oluşturacağım. O dikdörtgenlerin alanları toplamı Riemann alt toplamla uğraştığım için integralin değerinden küçük olacak. Bakın önce şu dikdörtgenin alanını bulalım. Bu uzunluk bir bölü on. Adım uzunluğumuz bir bölü ondu. Dikdörtgenin bu kenarı da V üç. Dolayısıyla bir bölü on çarpı V üçtür o integralin değeri. Benzer şekilde arkadaşlar şurada bir alt toplamı oluşturacak şekilde bir dikdörtgen oluşturdum. Şu uzunluk gene bir bölü on. Bu uzunlukta ne oldu? V üç artı bir bölü on oldu. Yani on çarpı V üç artı bir bölü on oldu. Bu şekilde devam ediyorum. En son nereye kadar gelelim? Şuraya kadar mı gelelim? Hayır, buraya kadar gelelim. Buraya kadar geldiğimizde ne oldu? Adım uzunluğumuz gene bir bölü on oldu. Uzunluğumuz ise, yüksekliğimiz ise V üç artı dokuz bölü on oldu. Yani on tane V üç artı dokuz bölü on oldu. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada oluşturduğum dikdörtgenlerin toplam alanı, yani şu taradığım dikdörtgenlerin toplam alanı yirmiden küçük olmak zorunda. Çünkü tüm alan yirmi idi. Bakın şurada olmayan beyaz kalan bazı üçgensel bölgeler oluştu değil mi? Aslında üçgen değil de üçgenim tırak diyelim. Üçgenim tırak bölgeler oluştu. Dolayısıyla bu benim dikdörtgenlerimin alanları toplamı mutlaka belirli integralin değerinden küçük olmalı arkadaşlar. Yani yirmiden küçük olmalı. E burayı da bir bölü on parantezine alalım. Bakın buralar bir bölü ondu. Burayı da bir bölü on parantezine aldığımda parantezin içinde benden istenen ifade gelecek. Parantezin içinde soru işareti diyelim ona da. Burası da yirmi. İçler dışlar yaptım. Soru işareti iki yüzden küçük olmalı. Ne diyordu bana? En büyük tam sayı değeri kaçtır diyordu. iki yüzden küçük en büyük tam sayı değeri yüz doksan dokuzdur diyebilirim. Barış Çelenk Yayınlarından bu soruyu da size ödev olarak bırakıyorum. Eğer yapamazsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Onu da diğer kanalımız Matematik ve Barış kanalında çözelim. O kanalın bağlantısı da açıklamalar kısmında var. Videonun açıklamalar kısmından o kanala da ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.